Çalıyorsun şimdi.
Şimdi saz çalmaya çalışıyorum. Şimdi bu bir merak. Bir de bizim yöremizde meşhurdur saz bağlama.
Peki şeyde, evet öyle de her şeyden öğren, az öğren, öz öğren, biraz da saz öğren derler.
Herkes çalar. Biraz. Evet.
Peki şeyde Kur'an kursu öğretmenliğiyle sazın ilişkisi kursta da çalıyor mu yani? Oluyor.
Ya kursa bazen götürüyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, müzik aslında e, benim gibi Kur'an kursu hocası olan veya imam olan herkes için lazım bir şey. Neden? Çünkü e, imamlar, müezzinler ezan okuyorlar. Bunu makamda okudukları zaman insanlar daha hoşuna gidiyor değil mi? Camiye gidesi geliyor.
Tabii.
Bazen biz bile yani kendimiz doğru düzgün heh, kendimiz okuyamasak da ya hocam şu, e, müzik aleti çalmak, bizim beynimizin iki lobu var.
Makam, kaide, evet.
İkisinin arasında bir bağlantı var. El göz koordinasyonu mesela bu bağlamayı çalarken değil mi? Bu elim ayrı hareket ediyor, bu elim ayrı hareket ediyor. Şimdi bu ne oluyor? Birisini sağ, birisini sol beyin kontrol ettiğinden dolayı aradaki bağlantı da güçleniyor. Bak şey zannediyor veliler çocukları müzikle uğraşınca boş zamanları çalınacak zannediyor.
Yani zamanın boş oluyor.
Aslında kabiliyeti artırır bu.
Evet, yetenekli.
Heh, yani beyni geliştirir aslında.
Beyin jimnastiği yaptırıyor.
Aynen öyle. Beyni geliştirir. El göz koordinasyonu. Şimdi ben mesela yaz kurslarımızda biz çocuklarımızı eğitiyoruz. Çocuklarımız şey hep bilgisayar başında oturduklarından dolayı esneklik yok çocuklarda. Ben onlardan daha fazla esneğim, ben onlardan daha fazla yaşıma ve kiloma rağmen hoplayıp zıplayabiliyorum. Çocuklar sadece ders çalışıyorlar, bilgisayar oynuyorlar, yemek yiyorlar, okula gidiyorlar, ders çalışıyorlar, bilgisayar oynuyorlar.
Robot.
Evet, şey yok, esneklik yok, ruhlarında esneklik yok, zekalarında esneklik yok.
Robot.
Hepsi için söylemiyorum ama genel böyle maalesef.
Evet.
Bir şeyle uğraşırlarsa güzel olur. Allahu Teala'nın isimlerinden bir tanesi letafet, latif, latif oluruz.
Zaman zaman ekmek yaparken, efendime söyleyeyim bahçede, tarlada, her yerde bizim çekimlerimize yardımcı oluyor. Bugün bunu tanıtacağız. Bilen var, bilmeyen var. Şimdi e, ilk mektebi nerede okudun sen şimdi?
Burada Ülkü İlkokulu'nda.
Ülkü'yle bitirdin.
Evet, o zaman ilkokuldu. Şimdi ortaokul ama Ülkü İlkokulu.
Evet. Ondan sonra
Ondan sonra Kur'an kursuna gittim bir sene. Oradan belge aldıktan sonra İmam Hatip'e gittim. Gümüşhacıköy İmam Hatip Lisesi.
e, Gümüşhacıköy, biraz ses ver, evet.
Gümüşhacıköy İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim.
Evet, sonra
Sonra Eskişehir Anadolu Üniversitesi e, Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi bölümünü bitirdim.
sanat tarihini bitirdin. Evet.
Sonra ilkokul öğretmeni olarak Alaca'nın bir köyüne atandım. Bir yıl görev yaptıktan sonra
Evet. İlkokul öğretmenliği yaptınız.
evet, istifa etmek zorunda kaldım. İşte yirmi sekiz Şubat süreci dolayısıyla biz kapalılar bir yerde çalışamadığımız için evde oturduk.
yirmi sekiz Şubat mağdurusunuz.
Maalesef.
Yani bu süreçte e, öğretmenlikten sonra e, Kur'an e, kursu öğretmeni oldu. Nasıl oldu bu süreç?
Biraz evde oturdum. Bir altı yedi yıl kadar.
Evde oturmamışsın sen.
Sonra e,
Aa, biraderinle ahşap işi yapmaya başlamışsın herhalde.
<laughs> inşaatta.
Yani
Onu önceden de yapıyorduk da o aile mesleği.
sen iyi bir marangozsun aynı zamanda.
Ben çok iyi eskiden taban çakar taban cilası yapardım. Artık tabanlar cilalanmıyor. Laminat çıktığı için kur, kurşun çıktı, mertlik bozuldu hesabı.
<laughs> Tabana bitti.
Laminat çıktı, bizim taban işi öldü. Ben de emekli oldum.
Yani <laughs> sen şimdi e, şeyde öğretmenlik yaptığın orada e, lojman tamirini bir anlat bakayım. Nasıl oldu olay? Muhtara söyledim.
Çatıya sadece şeye çıktık biz. Çatı tamirine çıkmadık da işte bacalarımızı temizledik. Lojmanla okulun bacalarını. Ama kapılarda tabii ufak tefek çıkıkları şimdi aileden gelen biraz çivi çakmayı becerdiğimiz için yani yapabiliyoruz yani.
Yani marangozdan anladığın için, kapı da bozuk olduğu için yatır, kapıyı söktün, yere yatırdın, tamir ettin, geri taktın. <laughs> Seni görmedim mi orada? Öyle öyle.
Veriyorlar.
Bir zaman doldurmak aslında para da değil diyorsun mesela. Evet.
Ya bir işe yarayalım diye yani insan, e, çünkü şöyle bir şey var. Çok üzülmüştüm ben. Gençsin, yeteneğin var, işte yapabilecek şeylerin var ama seni evde oturtuyorlar. Bu e, güzel bir şey değil. Şey de güzel değil. İnsanın çalışıp çabalayıp kazandığı hakkını, elde ettiği hakkını elinden alınması da güzel bir şey değil. Zorla evde oturtulmak da güzel bir şey değil. Ha, bir işe yarayalım var madem böyle bir şey değil. Gerçi ben Kur'an kursu öğreticiliği biraz veballi iş. Neden? İnsanlara ibadet edecekleri şeyi öğretiyorsunuz. Siz hatalı öğretirseniz onun ibadeti hatalı olur. Ben uzun zaman arkadaşlardan teklif edenler vardı da seni de işte çağıralım falan diye yapmayı istemiyordum. Sonra benim yine sınıf arkadaşlarım aynı şekilde onlar da ilahiyat mezunu olup da öğretmenlik yapamayanlardan Kur'an kursu hocalığı yapan arkadaşlarım dediler ki git bizden iyisini bulacaklar. Yani biz yapıyoruz sen de hakkıyla yaparsın dediler. Biraz onlar cesaret verdiler. Ben de burada e, Hamamözü'nün bir köyünde yeni kurs açılmış. Oraya hoca yokmuş kadrolu. Göreve başladım öylelikle. İki yıl fahri görev yaptıktan sonra kadroya geçtim yeniden. Yani tekrar devlet memuru oldum.
Yani kamu sınavına girdiniz, kazandınız, geçtiniz.
Evet, e, kamu sınavına ve şeyin tabii ki e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yeterlilik sınavları var.
Yeterlilik, yeterlilik sınavı.
Onlara da e, girdik. Hak kazandık. Öylelikle Kur'an kursu öğreticisi olduk. Kur'an kursu hocalığına başladıktan sonra da şimdi e, ne mezunusun? Sanat tarihi mezunuyum deyince ne alaka Kur'an kursu hocalığı <laughs> diyorlardı. Bari ilahiyat okuyalım diye ön lisans ilahiyat okudum.
Yani e, sanat tarihini bitirdiniz, öğretmenlik yaptınız.
Bir yıl evet.
Baktınız boşluk var. Kur'an kursu öğreticiliğine girdiniz. Yeterliliği verdiniz. Sonra da bir ilahiyat bitirdiniz. Onun kaç yıl çalıştın?
Hamamözü'nde sekiz yıl çalıştım.
sekiz yıl sonra Hacıköy'e, Hacıköy Müftülüğü'ne naklen geldin.
Evet, buraya tayinim çıktı. Yani şimdi ben hamam zaten Hacıköy'de oturuyordum da Hamamözü'ne gidip geliyordum. Hacıköy'e tayinim çıktı deyince biraz komik oluyor ama <laughs> tayinim çıktı buraya. Yıl Hamamözü'nde görev yaptım, beş yıldır buradayım.
Ha, çok güzel. Şimdi e, benim kardeşim Fatma, küçük kardeşim, kendisi e, bölüm olarak bilinmiyor ama bizim aile mesleğine de uyuyor. Ailemiz hep marangozdur. Annem çok iyi bir kaşık yapıcısıdır, yapar, ustasıdır.
Ustasıydım, evet.
Babam,
Biz hala, ben hala annemin babamın yaptığı kaşıkları kullanıyorum.
evet, babam keza e, imamlık yapmış bir köyde. Orada kaldığı köyde öğrenmiş bu yeteneğini. Gelmiş Hacıköy'de bu mesleği yapmış. Lakabına Dımbıcı Hoca derlerdi. Bizim birader abim Dımbıcı lakabını oradan alıyor. Tabii akabinde ben de bu işlerle iştigal ettim. Tabii e, Fatma kız olmasına rağmen, bayan olmasına rağmen bizden iyi bir, yani bizim kadar marangozluğu olan birisidir. E, yani birisi bir yıl öğretmenlik yaptı. Oradaki e, bize anlatıyordu okulun lojmanın tamirini, tadilatını yapıyormuş orada yani.
Ee, yani bundan önce de boş zamanlarında yine e, birçok yerde ahşap işi yaptın değil mi? Yani öyle diyorlar.
Çok.
Fatma çok şunu yaptı, bunu yaptı diyorlar.
Tabii tabii.
<laughs>
Şimdi ön, laminata geçmeden önce Hacıköy'de abim çakıyordu tabanları, Abdullah abim. Ee, abimin oğlu var Muhterem. Aramızda bizim e, sekiz yaş var. Onunla beraber biz gidip cilasını yapıyorduk. Ya da eğer ev tamir yapılacaksa, yani evin eşyası bir odaya toparlanıp da ben başka odayı tamir edeceksem evin hanımı evde diye abim beni gönderiyordu hep. Hanımlar hanımlarla çalışsın diye.
Ha, ha.
Öylelikle hemen hemen Hacıköy'ün yarısında çalıştık yani.
Evet. Evet, Fatma Hanım'la kısa bir söyleşi yaptık. Biraz uzun oldu ama.
<laughs> Hem kısa hem uzun.
Ee, işi, ba işi bağlayalım. Seni izleyecekler. Konu mankenliği yapıyorsun, onu yapıyorsun. Bir sürü beceri yetenek var. Bizde ailece var bu da.
Evet.
Ee, ben de kardeşim burada tanıtmak istedim. Ee, bir şey söyleyecek misin oraya?
Selam kelam yani o bağlı.
Yani sen, ha şunu söyleyeyim. Şimdi insanlar müziğin, şiirin e, ya da romanın boş şeyler olduğunu zannediyorlar ama şimdi bizim nasıl karnımızı doyurmamız gerekiyorsa ruhumuzu da doyurmamız gerekiyor. Ayrı, aynı zamanda sanatla uğraşmak, yani bir şeyle uğraşmak, müzikle olsun, resimle olsun veya e, şiirle olsun insanın ruhunu inceltir. Biz son zamanlarda çok kabalaştık. Haddinden fazla kabayız. E, bunlarla uğraşırsak belki biraz daha inceleriz. Ruhumuz incelince biz de inceleriz. Halimiz, tavrımız da incelir, güzelleşir yani.
Ruhumuz incelirse davranışlarımız incelir.
Tabii ki latif olur yani halimiz, hareketimiz latif olur. Mesela Osmanlı zamanında işte bu sanat tarihçiyiz ya biz, serde sanat tarihçilik var ya, oradan söyleyelim. Ee, ne yapıyorlarmış? Okullu değil de alaylı yetişiyormuş değil mi? Yani usta çırak e, şeklinde yetiştiriyorlarmış. Bir insan devlet dairesinde memurken yanına, yanına bir ne veriliyor? Personel veriliyor bunu yetiştirsin diye. Kişi neyle uğraşıyorsa, hatla uğraşıyorsa personeline de hat öğretiyor. Boş zamanlarında hatla uğraşıyorlar. Hem kendilerini dinlendiriyorlar, hem ruhlarını dinlendiriyorlar, hem de bir incelik kazanıyorlar. Zariflik kazanıyorlar.
Evet, yetenek, yetenekle bütünleşiyor.
Hayatları zarif oluyor yani. Ha, ya da müzikle uğraşıyorsa yanındakini de müzikle uğraştırıyor. Böylelikle e, eskiye bakıldığı zaman bir insanın ana mesleği vardır. Mesleğinin yanında da muhakkak nesi bir hobisi vardır. Bu hobi de muhakkak sanatla alakalı bir şeydir. Ya bir şey çalarlar, ya bir şey söylerler, ya bir şey çizerler. Muhakkak böyle bir şeydir. Şimdi belki de bu kadar kaba saba olmamızın sebebi dinlediğimiz şarkıların böyle çok avam sözlere sahip olmasıdır. Ya da insanların sanattan uzak olmasıdır ya da sanat diye acayip şeylerin peşinden gitmesidir. Onun için özümüze dönüp, ki bu bizim özümüzde var olan bir şey diyelim.
Evet, bağlayalım, el sallayalım, kapatalım. Biraz mevzu uzun oldu ama kapatıyoruz. Evet, el sallayalım tekrar.